Selam tarih meraklıları. Mısır denince aklınıza hemen dev piramitler, altın maskeli firavunlar ve gizemli hiyeroglifler geliyor, değil mi? Çoğumuzun bildiği bu sahneler genellikle eski ve yeni krallık dönemlerine ait. Peki ya bu iki devir arasındaki köprüyü kuran, Mısır'ı adeta küllerinden yeniden doğuran o kritik dönemi, Orta Krallık'ı hiç merak ettiniz mi? Hazırsanız sizi Mısır tarihinin en çalkantılı ama bir o kadar da parlak dönemlerinden birine, yaklaşık dört bin yıl öncesine götürüyorum. Piramitlerin gölgesinde kalmış ama Mısır'ı geleceğe hazırlayan bir yeniden doğuş hikayesi bu. Her şey, Mısır'ın yüzlerce yıl süren iç savaşlar ve bölünmüşlükle yorgun düştüğü bir kaos ortamında başladı. M Ö iki bin elli civarında on birinci hanedanlıktan gelen cesur liderler, ülkeyi yeniden tek bir çatı altında birleştirmeyi başardı. Düşünün, nesillerdir devam eden kargaşa bitiyor ve Nil Nehri boyunca yeniden barış ve istikrar sağlanıyordu. Bu birleşme sadece siyasi bir zafer değildi. Aynı zamanda Mısır halkı için yeni bir umudun ve refahın başlangıcıydı. Nil'in bereketli suları yeniden tek bir otoritenin kontrolünde akmaya başlamıştı ve bu, her şeyin temelini oluşturacaktı. Bu yeni düzenin kalbi Teb şehrinde atmaya başladı. Bugün Luxor ve Karnak tapınakları olarak bildiğimiz o devasa yapıların temelleri işte bu dönemde atıldı. Firavunlar artık sadece birer kral değil, tanrıların yeryüzündeki temsilcileri olarak görülüyordu. Tanrısal krallık kavramı hiç olmadığı kadar güçlendi. Yapılan tapınaklar, Firavun'un gücünü ve tanrılarla olan bağını halka gösteren anıtsal propaganda araçlarıydı. Bu yapılar aynı zamanda Mısır'ın ekonomik gücünün ve organizasyon yeteneğinin de bir kanıtıydı. Binlerce işçi, mimar ve sanatçı, Firavunların vizyonunu taşa işlemek için bir araya gelmişti. Ancak bir imparatorluğu ayakta tutan tek şey tapınaklar değildir. Asıl güç ekonomiden gelir. Orta Krallık firavunları bunun farkındaydı. Nil Nehri'ni bir otoyol gibi kullanarak taşımacılığı geliştirdiler. Tarımda devrim niteliğinde reformlar yaptılar. Devlet üretimi doğrudan denetliyor, vergileri topluyor ve zenginliği tüm ülkeye yaymaya çalışıyordu. Bu sayede hem sarayın kasası doluyor hem de halkın karnı doyuyordu. Bu ekonomik istikrar, Mısır'ın sınırlarını güvence altına almasına da olanak tanıdı. Özellikle güneydeki Nubya ve doğudaki Sina Yarımadası'na doğru askeri karakollar kuruldu. Bu karakollar hem zengin maden yataklarını kontrol ediyor, hem de potansiyel tehditleri sınırdan uzak tutuyordu. Mısır, yeniden bölgesel bir süper güç haline geliyordu. Her güzel hikayenin bir sonu vardır derler. Mısır'ın bu altın çağı da beklenmedik bir darbeyle sarsıldı.
Mö bin altı yüz elli civarında Asya kökenli savaşçı bir halk olan Hiksoslar Mısır'ı istila etti. Hiksoslar, Mısırlıların daha önce görmediği savaş arabaları ve daha gelişmiş bronz silahlar gibi teknolojilere sahipti. Bu üstünlük karşısında Mısır ordusu direnemedi ve ülke tarihinde ilk kez yabancı bir kavmin egemenliği altına girdi. Bu, Mısır halkı için büyük bir travmaydı. Kendilerini dünyanın merkezi olarak gören Mısırlılar için bu yenilgi, onurlarını kıran bir aşağılanmaydı. Firavunlar ülkenin güneyine çekilmek zorunda kaldı ve Hiksoslar Nil deltasına yerleşerek kendi hanedanlıklarını kurdular. Peki bu istila sadece bir yıkım mıydı? Aslında hayır. Hiksos istilası Mısır için acı bir ders oldu. Mısırlılar bu süreçte Hiksosların savaş teknolojilerini, özellikle de atlı savaş arabalarını öğrendiler. Bu yenilik, gelecekte kurulacak olan yeni krallıkın muazzam ordusunun temelini oluşturacaktı. Yani bu yenilgi, Mısır'ı daha da güçlendiren bir katalizör görevi gördü. Ayrıca Hiksosların varlığı, Mısır tarihinde önemli bir dönüm noktasına zemin hazırladı. İşte bu yabancı egemenliği altındaki dönem, İbranilerin Mısır'a yerleştiği ve ileride Musa peygamberin doğup halkını özgürlüğe kavuşturacağı o meşhur hikayenin geçtiği zaman dilimi olacaktı. Kısacası, Orta Krallık'ın çöküşü, aslında tarihin en büyük imparatorluklarından biri olan Yeni Krallık'ın ve dünya tarihini değiştirecek olayların başlangıcıydı. Gördüğünüz gibi tarihin sessiz kalmış dönemleri bile aslında geleceği şekillendiren büyük olaylarla dolu. Bu tür derinlemesine tarihi yolculukları seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.